Anne.
Efendim kızım?
Anneciğim, bugün dedem bizi gezdirecekti. Ne olur onun yanına gidelim.
Tatlım, kitap okuyorum ve çok heyecanlı yerindeyim.
Lütfen, lütfen anne.
Peki hazırlan sen, ben de birkaç sayfa kaldı. Onu okuyayım, daha sonrasında gidelim, oldu mu?
Tamam, yaşasın. Dede, dede.
Dur kızım. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sen nasılsın kızım?
Ben iyiyim babacığım.
Biz
Suyu durduramadım. Bugün Sakarya'yı gezdirecek misiniz? Söz vermişsiniz.
evet, söz verdik.
Size getirdim.
Sözümüzü yerine getirelim bugün inşallah.
Tamam.
Onu da memnun etmiş oluruz.
Tamam.
He?
Tamam.
Hadi. Ben yaşıyorum ama Harmantepe Kalesi, donatım ve şeker fabrikası gibi eski, Sakarya Köprüsü gibi tarih kokanım. Ben yaşıyorum ama yeni cami kadar yorgun, uzun çarşı kadar nostaljik, şemsiyeli park kadar bela olanım. Ben yaşıyorum ama her zaman maziye dalıp nostalji yaparken onları mazi mezarlığında bulanım. Ben yaşıyorum ama bulvarta volta atarken kaybettiği gençliği arayan, onları bulmak için gelen gidene soranım. Ben yaşıyorum ama kent park kadar vedalara alışık, çark mesire kadar cefakar gibiyim. Yani ben Adapazarı gibiyim. Ben yaşıyorum ama aslında argın ve yorgun, uzaktan ışıl ışıl ve her şeye rağmen kent meydanı ve cami minareleri gibi dimdik ayakta duranım. Ben yaşıyorum ama maziden mutlu, mevcuttan şikayetçi, mutluluğu bulmak için dağı taşı karıştırıp bulduklarımla mutlu olanım. Ben yaşıyorum ama gülmeyi çarkta, coşkuyu orman parkta, aşkı bulvarda bırakanım. Ben yaşıyorum ama hasretle arkadaşlarını arayan, bulduklarıyla teselli bulan, vefat edenlere rahmet okuyanım. Ben ve ben, işte ben böyle yaşayan bir adamım.